İçki içen herkes bu videomu sonuna kadar izlesin ve içki içen bütün akrabalarınızla paylaşınız. Umulur ki bu videoyu izleyerek Allah Celle Celaluhu onlara merhamet eder. Bu haram olan pis işten sakınırlar. Kardeşlerim, içkiyle ilgili bir sohbet yapacağım Allah'ın izniyle. Bu sohbete geçmeden önce biliyorum ki bu video çok kişiye ulaşırsa bazı böyle bir kesim var. Sürekli böyle bazı haramlardan bahsedince içkiden, zinadan vesaire hemen ne diyorlar? Hoca bırak içkimizi, yolsuzluktan, hırsızlıktan, kul hakkından bahset, bırak bu işleri hoca diye bu şekilde affedersiniz anırıyorlar. Yani sert bir dille de bunlara bu şekilde cevap vereceğim. Allah sizi ıslah eylesin. Geliyorsunuz içki videomuza, bilmem o sohbeti ediyorsun. Kardeş git YouTube'a yaz, Taha Hoca hırsızlık yaz, Taha Hoca devletin malı yaz. Bak o videoları yapmış mıyız, yapmamış mıyız? O konulardan bahsetmiş miyiz, bahsetmemiş miyiz? Bu şekilde ön yargıyla yaklaşmayın. Bu bir. İkincisi, içkiyle ilgili ne zaman bir hocamız sohbet yapsa, hoca içki vergileriyle maaş almayı biliyorsunuz diye bu şekilde gene laf yapıyorlar. Allah bunları yine ıslah eylesin. Niçin siz sadece hocalara diyorsunuz? Devletin bütün memurlarına demiyorsunuz. Doktora, öğretmene vesaire memurlara demiyorsunuz. Siz içki vergisiyle maaş alıyorsunuz. Sesiniz çıkmıyor. Çünkü siz hocaların düşmanısınız. Siz İslam düşmanı olduğunuz için bu şekilde toplumda bir algı yaratmaya çalışıyorsunuz. Ki siz nereden biliyorsunuz imamların maaşı içki vergisinden veriliyor diyor. Devletin geliri sadece içki vergisinden mi? Hayır, devletin geliri helali daha çok olduğundan dolayı maaş alan memurlar da o şekilde niyet ederler. Öyle maaşını alırlar ki onlar zaten paralarının sahibi olduğu için, hak sahibi oldukları için, yani devlet borçlu olduğu için onlara ne şekilde verirse versin o paraları onlar alabilir. Onlara caizdir. Bunu bu şekilde bilin yani. Bunu da söyleyelim. Ondan sonra inşallah sohbetimize geçelim. Kardeşlerim, içkiyle ilgili hala bazı kesimler var. Yok neymiş, içki haram değil. İstersen içersin, istersen içmezsin. Bununla ilgili önce ayet ve hadisleri ele alalım. Kardeşlerimiz bu sohbeti dinlerler de o şekilde içkiden vazgeçerler. Kıymetli kardeşlerim, içkiyle ilgili Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Yes'elûneke anil hamri vel meysir. Sana içki ve kumarı soruyorlar. Kul fihima ismun kebirun ve menafi'u linnas. De ki onun içinde hem sizin için büyük bir zarar vardır, günah vardır, hem de bazı faydaları da vardır zahiri olarak. Ve ismuhuma ekberu min nef'ihima. Ancak onun zararı, günahı faydasından daha büyüktür. Bu ayet gelince sahabelerin bazıları içkiyi bırakıyor. Öyle içki merhalesinden bahsedelim.
Bazıları içkiyi bırakıyor. Sonra bazı sahabeler içki içip namaza geliyorlar. Namazda yanlış sözler sarf edince sonra Hazreti Ömer, Abdurrahman bin Avf gibiler yalvarıyorlar. Ya Rabbi bize içki hakkında hükümler indir de bu şekilde gönlümüz rahat olsun. Rabbimiz sonra şu ayeti indiriyor. Ya eyyühellezine amenu la takrabus salata ve entum sukara hatta ta'lemu ma tekulun. Ey iman edenler, sarhoş olduğunuz zaman ne söylediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Ondan sonra sahabeler namaza yakın bir vakitte hiç içki içmiyorlar. Namazda yanlış söz söylemesinler diye. Ama gene bazıları içince başkasına rahatsızlık veriyor, yanlış sözler söylüyor. Çünkü içki aklı götüren bir zararlı bir maddedir. Sonra gene Hazreti Ömer gibiler dua ediyorlar. Rabbimiz sonra Maide doksanıncı ayeti indiriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu. Muhakkak ki içki, kumar, şans oyunları, dikili taşlar, putlar, bunlar nedir? Ricsun min ameli şeytan. Şeytan işi birer pislik işlerdir bunlar. Fectenibu'uhu leallekum tuflihun. Bundan sakınız ki umulur ki Allah sizleri feraha kavuşturur, sizleri bu şekilde bağışlar. Bu ayetler gelince İslam alimleri ittifak etmişlerdir ki içki bu ayette haram kılmıştır, kılınmıştır. Ha bazıları da Bakara iki yüz on dokuzuncu ayette zaten İthmun ve kebair dediği zaman burada diyor ki zaten itim kelimesi günah manası taşıdığı için zaten içki o zaman da günah sayılmıştır diyenler de vardır. Bu merhaleyi bize tefsirlerde, rivayetlerde de vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de içki hakkında bu ayetleri tefsir edercesine şöyle buyurur. Kullu muskirin hamrun ve kullu muskirin haramun. Sarhoşluk veren her şey şaraptır. Her şarap da haramdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu bütün şarabın çeşitleri, içkiler olsun hepsi de bu şekilde haram kılınmıştır. Ma eskere kethiruhu fekaliluhu haramun. Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Bazıları diyor ya hocam e biz içki içiyoruz ama bir bardak fazla içmiyoruz. Böyle sarhoş olmayacak kadar az içiyoruz kardeşim. Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Bu şekilde bu da yasaklanmıştır. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifte buyuruyor ki içki içene, ona satana, ona alana, ona üretene, üzümünü sıkana, o şekilde üretimini yapanlara, onlara servis yapana, onun parasını yiyene, içki içenlerin hepsine bu şekilde lanet olsun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, biz eğer bu sınıf insanlardan birisi isek Allah muhafaza lanet olunmuş olanlardan oluruz. Onun için bu günahı terk etmemiz gerekiyor. Bakın içkinin zararlarından kısaca şöyle bir e, değinelim. İçki ne yapar?
İnsanların arasına kin, nefret sokar. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagdâ fil hamri vel meysiri ve yasuddakum an zikrillahi ve anis salâ. Muhakkak ki şeytan içki ve kumar ile aranıza kin, nefret sokmaya çalışır. Bu şekilde sizi Allah'ın zikrinden de alıkoyar, sizin namazdan da alıkoyar. Fehel entum muntehun. Artık bundan vazgeçiyorsunuz öyle mi? Diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Vallahi öyle değil mi kardeşlerim? İçkiyle ve kumarla uğraşanlara bakın. En yakın arkadaşlarını sömürüyorlar. İçki içince arkadaşına küfür eder. İçki içince dostuna düşman olur. İçki içince aklı gidiyor, sokağa çıkınca sokaktaki insanlara küfür ediyor. Onların üstüne yürüyor. Onlara zarar veriyorlar. Bu şekilde düşmanlık sokuyor insanların arasına. İçki sağlığımıza da zararlıdır. Mideye ve akciğere verdiği zararları bir araştırın. Bu şekilde sağlığa bile zararı var. İçki başka ne zararı var? Aileyi felç eden maddelerden birisidir. Çok kişi şikayetçi bu konudan. Bacılarımız yazıyor her gün bize. Hocam eşim sarhoş, içki içiyor, eve geliyor, bize hakaret ediyor, yanıma gelmiyor, küfür ediyor. Çocuklara bu şekilde küfür ediyor, onları dövüyor, şiddet uyguluyor ailesine. İşte kardeşlerim, içki içenlerin çoğu böyle. Çoğu içtiği zaman ailesine gidip o şekilde söver, akrabalarına karşı düşmanlık besler. Ha bazıları da içiyor ama dışarıdakilere karşı iyi. Akrabalara gelince bu şekilde onlara her türlü yanlışı yapıyor. İçki bu şekilde insan ölümlerine de sebep oluyor kardeşlerim. Nasıl? Sarhoş oluyorlar, trafiğe çıkıyorlar. O trafikte de hız yapıp veyahut da hız yapmasalar bile aklı bilinci yerinde olmadığı için kazalara sebep oluyorlar. Birçok insanın sakat kalmasına, felç olmasına, ölmesine sebep oluyor. Onun için bu içki haram kılınmıştır. Aklen, mantık eden baksa, o zaman baksak bu işe, o zaman deriz ki ya zaten bu içki bu kadar zararı varsa niçin hala terk etmiyoruz? Niçin hala bu içkiyle uğraşıyoruz? Allah aşkınıza geçen bir tane genç trafik kazasında öldü. Vuran kişi sarhoş, gencecik çocuğu, tıp okumuştu yanılmıyorsam, tıp birincisiydi de bir de bu çocuk, öldü gitti. E ne oldu? Sarhoş efendi on sene yirmi sene hapiste kalır veyahut da kalmaz, sonra hayatına bakacak. O gencecik hayatı siz soldurdunuz. Allah'tan korkun. Ey bu şekilde içki içen kardeşlerim, Allah'a karşı takvalı olun. Rabbimiz Celle Celaluhu Muhammed Suresinin on beşinci ayetinde diyor, takva sahipleri için diyor, Allah'tan sakınanlar için diyor, cennette üç tane nehir vardır ki bir nehir sütten, bir nehir baldan, bir nehir de şaraptandır diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Bunlar takva sahipleri içindir. Ama öyle bir şarap ki hitamuhu misk, sonu da güzeldir, sarhoş etmeyen, dünyadaki içkiler gibi değil. Bu şekilde dolu dolu kadehler vardır. Aklımıza bugünkü içkiler gelmesin. Böyle pis, sarhoş edici, aklı götüren şaraplar, içkiler gelmesin. Ama cennette Bu şekilde o nimetler vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, her kim içki içip de tövbe etmeden önce ölürse o kişi cennetin şarabından mahrum olacaktır. Velev ki sonrasında cennete bile gitse bu nimetten Allah Azze ve Celle onu mahrum edecektir. O içeceklerden içmeyecektir. Onun için kardeşlerim bu nimetlerin kıymetini bilelim. Şu dünya hayatının süsü bizi aldatmasın. Genelde niçin kardeşlerimiz gidip bu içki içiyorlar, ona da değinelim. Televizyonlarda, dizilerde, filmlerde fark etmişseniz ne zaman ki birinin sıkıntısı olsa nereye gidiyorlar o dizilerde öyle gösteriliyor. İçki içiyorlar işte kafam rahatlasın diye. Veyahut da gidip zina yapıyorlar kafam rahatlasın diye, işte stresimi atayım diye. Halbuki öyle değil. Derdiniz olduğu zaman, sıkıntınız olduğu zaman, kederiniz olduğu zaman Allah Azze ve Celle'ye yönelmemiz gerekiyor. Tam da o anda Rabbimize yöneleceğiz. Çünkü Rabbimiz diyor, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikrederek mutlu olur. Huzur bulur, sıkıntısı gider, dertleri gider. Onun için kardeşlerim bir derdimiz olduğu zaman Allah'ın zikrine yapışalım. Bu içkiyi terk edelim, bu haramları terk edelim. Allah'a karşı isyanı bırakalım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi üzmeyelim. İçki içip de eşimizi, çoluk çocuğumuzu bu şekilde ihmal etmeyelim. Onlara karşı iyi davranalım. Bakın bu içkiyi içtiğiniz zaman da haram olduğunu bilerek yani içiyorsanız da o zaman günahkar olursunuz. Bazıları diyor ki ya içki neden haram? Haram değildir, helaldir. Bunu derlerse kafir olurlar. Allah'ın haram kıldığı bir şeyi bir kişi helal ederse dinden çıkar. İçen kardeşlerimiz de varsa şunu demeyin. Ya haram değildir, helaldir, biz içeriz. Bu sözleri sakın kullanmayın. Deyin ki ya hocam doğrudur, haramdır ama ben bırak, bırakamıyorum veyahut da bırakmaya çalışacağım. Biliyorum günahtır ama bu şekilde nefsime yenik düşüyorum. Deyin, o zaman günahkar bir Müslüman olursunuz. Ama yok deseniz ki neresi haram? Haram değildir. Bu şekilde cümleler sizi Allah muhafaza dinden çıkartır. Bu sözlere de dikkat etmeye çalışalım. Allah Celle Celaluhu içki içen bütün kardeşlerimizin bırakmasını nasip etsin. Rabbim onları o bataklıktan çıkarsın. Allah Azze ve Celle onlara hakiki bir imanı nasip etsin. Rabbim evlerimize huzur bereket versin. Kardeşlerim bir de son olarak da şunu söyleyeyim. Bacılarımız diyor hocam ne yapmamız gerekiyor eşlerimiz içki içtiği zaman? Onunla baş başa oturmaya çalışın. Nasihat edin bırakması için. Bu tür videoları ona gönderin, bu şekilde izlemeye çalışsın. Belki etkilenip de bırakır.
En önemlisi her namazın ardından özellikle teheccüd namazına kalkın, gece namazına ellerinizi açın. Ya Rabbi eşim bu haramı terk etsin. Ya Rabbi onun bırakmasına yardım eyle. Ona bu şekilde doğru düzgün bir yol göster, doğru bir yol aç diye bu şekilde dualar edelim. Allah Azze ve Celle umulur ki sizin ettiğiniz duayla bu şekilde onlara da merhamet eder. Allah Azze ve Celle tekrardan hepimizi bu tür illetlerden muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Mezarlık erteleyenlerle dolu. Yarın namaza başlayacağım, zaten içimde var, tesettüre girmek istiyorum diyenlerle dolu. İçkiyi bırakacağım, bahis oynamayacağım, kumar oynamayacağım, haramları terk edip tövbe edeceğim diyenlerle dolu. Kardeşim bak Peygamber Efendimiz ne diyor? Helekel musevvifun, erteleyenler helak oldu. Gelin biz de helak olmadan önce, o mezara girmeden önce tövbe edelim. Yallah Bismillah deyip Allah'ın izniyle bu haramları terk edip Rabbimize yönelelim.